Sen hiç üzülme güzel kızım benim.
Ne oluyor Nuran? Ne konuşuyorsunuz böyle gizli gizli yine? Ha? Yoksa benden yine bir şey mi saklıyorsunuz?
Yok canım, ne saklayacağız senden?
Ne konuşuyordunuz o zaman ha? Bu haliniz ne?
Hastaneye götürmüştüm ya Eylül, ben hani rahatsızlanmıştı. İşte onlar aradılar da son bir tetkik daha varmış yapmaları gereken. İşte sağlık tabii neticede insan üzülüyor. Ona canımız sıkıldı. E, hadi yavrum o zaman biz çıkalım da hastaneye gidelim çocuğum.
Ha, hadi.
Ee, bu ne?
O Koray ettiklerinin bedelini tek tek ödeyecek anne.
Var bir şey Nuran. Yine benden bir şey saklıyorsunuz.
Eylül, öyle üzgün durma yavrum. Ben de üzülüyorum sonra.
Anneciğim üzgün değilim. Korkuyorum sadece biraz.
Sen korkmayacaksın kızım. O Koray denen ahlaksız pislik korksun. Hapiste düşünsün ettiklerini. Geçecek kızım, bitecek bu kabus. Eski mutlu günlerimize döneceğiz. Göreceksin bak, inan bana.
Allah Allah. Avukatlık büroları var burada. Ne işleri var ki?
Buyurun Nurhan Hanım. Avukat Bey sizi bekliyor.
Gel kızım, gel.
Buyurun.
E, ben avukatla görüşecektim de.
Randevunuz var mı?
Yok.
O zaman alamam. Şu an görüşmesi var. Ama isterseniz bitince sorarım. İşiniz kısaysa bakabilir.
Tamam, ben beklerim.
Peki. Buyurun sizi şöyle alayım.
Of Nurhan of. Ne işiniz var burada?
Hala evli olduğunuz için bu süreç biraz uzayabilir. Bu evraklar geçerli değil.
Aa, ne demek geçerli değil avukat bey? Doktor hanımdan aldık biz onları.
Mahkeme bu evrakları hastaneden yazılı olarak ibraz edecek. Biz dava dosyasına vermeyeceğiz. Dava sürecinde mahkeme gerekli belgelerin toplanmasını sağlayacak.
Peki sonra ne olacak?
Sonra mahkeme tarafları dinler. Ya siz yapabilecek misiniz?
Neyi?
Başınızdan geçen bütün olayları detaylı bir şekilde anlatmanız gerekecek. Biliyorum, zor bir durum ama süreç bu.
Benim çocuğum utanılacak hiçbir şey yapmadı. O yüzden de çıkacak oraya, tek tek anlatacak başına gelenleri.
Evet. Her şeyi anlatacağım.
Yeter ki o Koray hak ettiği cezayı alsın.
Efendim? Hemen getiriyorum dosyayı.
O zaman sizin de rızanızla davayı açıyorum. Ara ara gerektikçe sizi arayacağım. Bu tip davalar çok zordur. Ama merak etmeyin. Mağdur taraf her zaman kazanır. Zaten Koray Demirci'nin size cinsel saldırıda bulunduğuna dair gerekli delillerimiz var.
Kızım. Geç şuraya. Bundan sonra bu odadan dışarıya adım atmayacaksın. Madem kocanın yanına dönmüyorsun, çıkmayacaksın bu odadan.
Baba.
Baba ne olur, ne olur, ne olursun beni o adama verme, ne olur. Ne olur gönderme beni ona baba, ne olur.
Gel kalk kızım, tamam. Tamam annem göndermeyecek, tamam.
Ne olursun.
Zaten Koray Demirci'nin size cinsel saldırıda bulunduğuna dair gerekli delillerimiz var.
Biricik kızıma, gözümün nuruna nasıl kıyarsın soysuz herif, namussuz!
Merak etme yavrum, merak etme annem. Şu mahkeme bir bitsin, Koray'ı bir içeri tıksınlar. Ondan sonra Yağız'la da kavuşacaksın inşallah. Anlayacak niye böyle yaptığını. Koray'ın pisliklerini, iftiralarını hepsini anlayacak, görecek. Affedecek seni.
Umarım öyle olur.